Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Blackpink üyesi Jennie'nin kayıp ikizi gibi ona çok benzeyen aespa üyesi Ningning ile arasındaki tatlı benzerliğe bakacağız. Ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olun ve en eğlenceli videolardan ilk siz haberdar olun. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Onlar gerçekten abla kardeş gibi duruyorlar. Siz aralarındaki benzerlik konusunda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.